İstanbul'daki gezintim devam ediyor. Bir de gelmişken Taksim'le ilgili, bir de Gezi Parkı ile ilgili bir vlog yapayım dedim. Arkamda Taksim anıtı. Hemen onun arkasında da şöyle sanki boynuzlarım gibi duruyor. Taksim'deki yeni yapılan, sonradan yapılan cami. Evet, Taksim'deyim. Taksim'i ve Gezi Parkı'nı biraz yad edelim istiyorum. Şurada, tam şurada şöyle göstereyim. Tam burada canlı bomba saldırısı olmuştu. Polis noktasına saldırı olmuştu. Daha sonra da ben bir kısa film yapmıştım. O AN isimli bir kısa film. Şurada C M K Otel zannedersem şurada. Onun balkonunda ve o otelde kalan birinin o anda yaşadıklarını anlatmıştım. O kısa filmde Kımıldakçı kanalımda var. O an eğer ilginizi çekerse orada izleyebilirsiniz. Gerçek bir hikayeden yola çıkarak o gün o otelde o canlı bomba saldırısı olduğunda o otelde bulunan bizim sinema atölyesine gelen birinin anlattığı hikaye ve onun tam o karşıda şurada C M K Otel, C Y K, C V K'ymış pardon, şurası, şu şu yanlış söylemişim, şurası C V K Taksim Otel. Şurada galiba şu penceresi açık olan ya da bir üstünde çekmiştik. Oradan bir yerden fotoğraflar çekmişti. Bulabilirsem o fotoğrafları, hatta o kısa filminden birkaç sahneyi bunun arasına ekleyebilirim. Şuradan fotoğraflar çekmişti. İsmini anımsamak, anımsatmak istemediğim biri. Çünkü daha sonra bize bayağı bir sorun yaşatmış bir arkadaştı. Psikolojik sorunları olan bir arkadaştı. Onun anlattığı hikayeden yola çıkarak senaryosunu benim yazdım ve benim oynadığım bir kısa filmdi. Linkini de alta bırakırım. İzlersiniz. Ee, çok enteresandı ya. İşte şu meydan. Şu meydanı şöyle göstereyim size. Şöyle. Şu meydan, arkada Atatürk Kültür Merkezi ve böyle. Sakin tabii. Saat şu anda on iki küsür. Şöyle Taksim İstiklal Caddesi orada. Marmara Oteli. Ve aklıma tabii bir Mayıs olayları geldi. İşte buralardan bir yerden Marmara Oteli'nin üzerinden kalabalığın üstüne ateş açılmıştı ve çok büyük bir katliam yaşanmıştı o gün. Ve gezi olayları. O gün buradaydık. Yani o gün derken Tarık'la birlikte, hatta şurada da oturup kısa bir anons çekmiştik Tarık'la birlikte.
Ne istiyorsunuz mesela?
Ne istiyoruz mesela? Ee, Türkiye'de gerçek demokrasi. Tabii bu isteğim sadece Türkiye'de değil, bütün bütün dünyada da. Yani demokrasi, özgürlüklerimizi ve yani insanların düşüncelerine ve inançlarına saygı istiyoruz.
Gezi olayları yapılmıştı. Atatürk Kültür Merkezi. Şurada hemen şöyle Gezi Parkı'na doğru bir gidelim bakalım. Çok değişmiş diyeceğim. Şuraları sadece yeşillendirilmiş. Beton, beton, beton. Betondan başka bir şey yok Gezi Parkı'nda. Şöyle polisler var. Gezi Parkı'na giriş izin vermiyorlar mı? Polisler falan var orada. Barikat marikat koymuşlar. Hala mı korkuyorlar? bir Mayıs'larda zaten kapatıyorlar burasını. Bakalım Gezi Parkı'na girebilecek miyiz? Ne yapmışlar, ne etmişler, ne hale gelmiş. Evet, mesele birkaç ağaç değildi. Giriş yok mu buraya? Ha, parka kapattılar mı? Öbür taraftan mı? Tamam, teşekkür ederim. Polisler nöbet tutuyordu, onlara sordum. Buradan girişi kapatmışlar. Şuradan bir gir- girmeyi deneyelim bakalım. Gezi Parkı'nın son durumu nedir? Neler var neler yok Gezi Parkı'nda. Tabii hiçbir şey yok. Ne olacak ki? Ne olabilir ki? Evet, mesele birkaç ağaç değildi. Mesele buraya bir topçu kışlası yapılacak iddiasıyla bütün olaylar patlak vermişti. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan buraya topçu kışlası yapacağız dedi. Ağaçlar kesilecekti. İşte kesilmedi ağaçlar.
Halk oylaması neticesinde halk eğer diyorsa ki ben o parkı korumak suretiyle bir şehir müzesi istiyorum, o zaman biz halkımızın bu talebini yerine getiririz.
Sahi ya, o tantana niye koptu? Yapılmadı sonuçta topçu kışlası. Şöyle o günleri anımsadım. Topçu kışlası yapılmadı. Madem Topçu Kışlası yapılmayacaktı, neden o tantana yapıldı? Neden o tantanayı patlattı?
Bununla ilgili Direniş on dokuzuncu Gün isimli bir belgeselim var. Kımıldakçı kanalımızda. O belgesel var. O gün, son gün yaşananları ve öncesine giderek Erdoğan'ın, dönemin başbakanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları da videonun içerisine eklemiştim. Şöyle bakın, eğer o direniş olmasaydı bu çocuklar burada eğlenemeyeceklerdi. Kim bilir ne olacaktı buraları. Rant kapısı olacaktı. Rant kapısı. Çocuklar, insanlar geliyorlar, dinleniyorlar, eğleniyorlar ve ağaçlar kurtuldu. Peki neden? Neden Sayın Erdoğan inat etmişti Topçu Kışlası yapacağız diye?
Biz Topçu Kışlası'nı yapacağız. Topçu Kışlası gökten zembille inen bir proje değil.
Madem Topçu Kışlası yapmak değildi niyetiniz, neden o kadar fırtına kopardınız? Neden Ali İsmail Korkmazlar ve diğerleri yaşamını yitirdi, öldü? Bir sürü bir sürü canlı burada, kuşlar, hayvanlar ilaçlandı, joplandı. Neden? Şurada bir yerdeydi zannedersem. Türk bayrağı asılmıştı şuraya, direklerden birine galiba. O direği göremiyorum ya da şunun üzerinde miydi? Türk bayrağı asılmıştı. Türk bayrağının hemen altına da Abdullah Öcalan'ın posterini asmıştı P K K'lılar.
Abi yalnız değil, söyle de ki ben gidip geliyorum de.
Hiç unutmuyorum. Oğlum Tarık demişti. Bu ne ya baba demişti. O günden bugüne şimdi gelinen duruma bakıyoruz. Abdullah Öcalan'ın kıçını kurtarmaya çalışıyor birileri. Ve o birileri sözde sözüm ona ülkücü milliyetçi geçiniyorlar. Ve birileri ülkücü geçinenler, milliyetçi vatansever geçinenler onca şehide rağmen, onca gaziye rağmen sesini çıkarmıyorlar, çıkaramıyorlar. Bu ne yaman çelişkidir. Heh, Gezi Parkı. Bir anım daha depreşti. doksan dokuz depreminden sonra Sinebeş'te çalışırken Aksaray'da bir apartmanda yaşıyordum o dönemde. Emek apartmanı. Depreme orada yakalanmıştım gece gece ve ertesi sabah şuraya geldiğimizde burası doluydu arkadaşlar. Şurası insan doluydu. Tarihi mekanlardan biri. Çok çok enteresan anıları var burada. Şurada bir, şuradaki çay bahçesine oturmuştuk.
Çünkü daha önce Gezi Parkı, Taksim Meydanı evsizlerin, sokak çocuklarının mekanıydı. O gün kim sokak çocuğu, kim evsiz belli değildi. Herkes hem evli hem de evsizdi. İşte böyle. Şuradan sağ tarafımda Elmadağ ve Şişli'ye giden Mecidiyeköy, Mecidiyeköy'e giden yol. Şişli'ye giden yol. Tekrar Taksim'e doğru yöneleyim yavaş yavaş. Beton, beton, beton. İşte biraz da yeşillik var. Ama unutmayalım, bu yeşillik, bu Gezi Parkı'ndaki bu yeşillik kaldıysa bugün, az da olsa kaldıysa o Gezi Parkı'nda gösterilen anlı Gezi direnişinin etkisidir. Bir ambulansın sirenleri acı acı çalıyor. Fakat durdu. Evet. Taksim Meydanı'na doğru devam edelim bakalım. Buralardan hiç unutmuyorum. Şuralardan böyle akın akın insanlar geliyordu. İzleyebilirsiniz o görüntüleri.
Oğlum millet çıkıyor, nereye gidiyorsun sen, hasta mısın?
Gezi Parkı'nda gazlar, joplar. Kim emir vermişti? E, Sayın Erdoğan kendisi zaten itiraf etmişti o dönemde. Ben emri verdim demişti. Emri ben verdim.
Biber gazını güvenlik güçleri kullanabilir mi? Evet. Gerek Avrupa Birliği müktesebatı, gerek ileri demokrasilerde, Amerika dahil hepsinde de biber gazı kullanılır.
İlk saldırı emrini ben verdim demişti. Gezi Parkı'nda o ağaçları kuran, ağaçları koruyan, ilk nöbete geçen zannedersem yirmi, bilemediniz otuz kişilik bir gruptu. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları, dönemin valisi Hüseyin Mutlu muydu? Neydi ismi? Anımsayamadım. Onun emriyle, tabii ona da emri Erdoğan vermişti. Onun emriyle ilk saldırı gerçekleşti. O ilk saldırıdan sonra tabii sosyal medya yeni yeni güçlenmeye başlamıştı. Yeni yeni etkili olmaya başlamıştı. Ertesi gün yirmi kişi yüz elli kişi olmuştu. O elli, yirmi elli kişilik grup ertesi gün yüz elli kişi olmuştu. Ve bir daha saldırdılar yine sabah namazına mütakiben. Yine saldırdılar.
Ve saldırıdan sonra o yüz elli kişi bin yüz elli kişiye çıktı. Saldırdıkça kalabalık arttı. İnsanların tepkisi arttı. Ve o son gün, on dokuzuncu gün, direnişin on dokuzuncu günü buradaydım. Tarık'la birlikte buradaydık. Hiç unutmuyorum. Akşam ezanı okunmuştu.
Taksim meydan. Evet. Boşaldı boşaldı. Boşalmadığı takdirde boşalmadığı takdirde artık bu ülkenin güvenlik güçleri orayı boşaltmayı bilir. Bilir.
Size verilen süre dolmuştur. Zor kullanmak suretiyle dağıtılacaksınız. Dağılmadığınız takdirde artan nispette güç kullanmak suretiyle bu saat itibariyle dağıtılıyorsunuz.
Akşam ezanından sonra şu Atatürk Kültür Merkezi'nin oraya toplanan güvenlik güçleri aldıkları emir doğrultusunda saldırıya geçtiler ve Gezi Parkı'nı püskürttüler. Sabaha kadar sürmüştü, sabaha kadar. Şuralarda bir yerde bir eve sığınmıştık galiba. Bizim Emre Yalgın yönetmen arkadaşım, Emre Yalgın'ın evine sığınmıştık. Orada bir yerdeydi evi onun. Orada bir yere sığınmıştık. İşte Taksim, Gezi Parkı olayları ve bir Mayıs olayları. İnanılmaz anılar var bu parkelerin üzerinde. Her ne kadar parkeler zemin değiştirilse de anılar değişmiyor. Anılar değişmiyor. İşte böyle Taksim, Gezi Parkı ve, ve anılar, anılar, anılar. Videoyu bitiriyorum. Şöyle bir Gezi Parkı ve Taksim anımsatması yapayım dedim bu vlogta. Dün gece İstiklal Caddesi'ni gösterdim. O videoyu izlediniz herhalde. Bilmiyorum izlediniz mi, izlemediniz mi? Siz bilirsiniz. İzleyip izlememek tamamen size kalmış bir şey. Arada bir böyle şeyler yapmak lazım ya, böyle videolar. Anımsatma babında unutmamak gerekiyor. Unutulmaması gerekiyor bunlar. Türkiye'mizin, güzel ülkemizin cennet vatan olması gerekirken sadece birilerine cennet oluyorsa ve birileri bu cennet vatanda cehennemi yaşıyorsa ve yaşatıyorsalar sormanız gerekiyor. Sizler de sorun. Sorun ve susmayın. Ne diyordu o sloganda, Gezi olaylarında? Susma, sustukça sıra sana gelecek. Her yer Taksim, her yer direniş. Görüşmek üzere.